Tamam, itiraz edersin. Itiraz edersin.
Belediye
Ne yapayım arkadaşım? Ne yapayım? Tamam, itiraz edersin sen de ya.
Senlik bir durum yok ama Bakın burada e, İlkay Bey hakaret etmedi.
Diyeceğim ya.
Arkadaşım demek hakaretse o zaman kimse gitti arkadaşım demesin. Başkan dedi, başkan haklısın.
Tamam, talimatı, talimat.
Başkanım dedi, başkan diyor, başkan diyemezsin diyor.
Yasal olmayan talimatla yapamazsın. Uygulayamazsın.
Olur mu öyle şey?
Tamam, sana getirsin de versin o zaman yetki yasal şey bana getir.
Bana talimatı yazılı olarak vermek zorunda değil.
Bana vermek zorunda kardeşim o zaman.
Bağırmayın bana.
Allah Allah, bana gidip yok şöyle değil böyle değil ya. E tamam sen de yani. Bana tutan tut. Ben şöyle E tamam getir ya, yazılı şeyi getir bana.
Dışarı çıkarmakla görevliyim. Bana değil, benden değil, başkadan
Gerekçeyi Tamam git başkasına söyle o zaman ya. Allah Allah.
Lütfen dışarı çıkar mısın?
Çıkmıyorum. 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 Hakaret etmedi, küfür etmedi. Yok abi.
Herkes yerini alabilir mi? Evet, İlkay Bayrak'la ilgili meclis tüzüğü amirik gereğince dışarı çıkartılma cezası verdim. Görevli arkadaşlarım bunu sağlamasını istedim. Burada canı isteyen hakaret, iftira, soru adı altında bile olsa belediye meclisini ve beni zan altında bırakamaz. otuz defa müfettiş incelemesinden geçtik arkadaşlar. otuz defa müfettiş incelemesinden geçtik. Atamalar vesaire dışında bizi çok şükür ihaleye fesat karıştırmakla, tüyü bitmemiş yetim hakkını yemekle veya yedirmekle, israf etmekle suçlayan tek bir müfettiş dahi olmadı. Her yerden geldiler. Ticaret Bakanlığı'ndan geldiler, Aile Çalışma Bakanlığı'ndan, İçişleri Bakanlığı'ndan defalarca. Dolayısıyla e, talimatım yerine gelmediği için Zabıta Müdür Vekilini görevden alıyorum. Ve toplantı düzeni sağlanamadığı için diğer maddelere görüşmeksizin toplantıyı, birleşimi kapatıyorum. Hayırlı akşamlar.